Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugünkü konumuz determinant hesaplaması. Şimdi arkadaşlar, determinant hesaplayabilmemiz için verilen matrisin kesinlikle ve kesinlikle ne olması lazım? Kare matris olması lazım. Yani n'e n olması lazım. Yani satır ile sütunların adetleri birbirine eşit olması lazım. Biz bugünkü dersimizde 2'ye 2 ve 3'e 3 matrislerin hesaplamasını yapacağız. Daha sonraki derslerimizde daha farklı matrislerin hesaplamasını, determinantların hesaplamasını yapabileceğiz. Şimdi arkadaşlar, kare matris bu çok önemli. Bakın gerçekten kare matris olması gereklidir. Unutmuyoruz bunu. Şimdi peki determinant ifadesi nasıl gösterilir? Determinant ifadesi det A ile ya da arkadaşlar mutlak değer şeklinde düşünebilirsiniz. A şeklinde gösterilebilir. Eğer matrisin kendisini yazmak isterseniz yazabilirsiniz tabii ki. Yine çizgiyi çekiyorsunuz. A, B, C ve D çizgiyi çekiyorsunuz. Şimdi şu ifade bir matristir. Bu ifade bir matris değil. Bu bir ifade bir determinanttır. Determinant hesaplamasıdır. Peki determinant nasıl hesaplanır? Şimdi arkadaşlar şunu tekrardan yazalım biz. A, B, C ve D. Sevgili arkadaşlar, hesaplama şu şekildedir. A ile D'yi çarpıyorsunuz. A çarpı D eksi B ile C'yi çarpıyorsunuz. B çarpı C ve A çarpı D eksi B ve çarpı C hesap edip sonucu bulmuş oluyorsunuz. Tekrardan söylüyorum. Hızlı bir şekilde determinant hesaplayabilmemiz için verilen matrisin kare matris olması gereklidir. Evet, hemen örneklerden bahsedelim biraz. Şimdi A matrisini vermiş, B matrisini ve C matrisini, bunların determinantlarını soruyor. Evet. Yani mutlak değer A'yı soruyor. İlk baş ne yapıyorduk? Bunu yazıyorduk. Eksi 2, 0, 2 ve eksi 1. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Eksi 2 ile eksi 1'i çarpıyoruz bakın. Eksi 2 çarpı eksi 1. Eksi, eksi 0 ile da 2'yi çarpıyoruz. 0 çarpı 2. Tabi burada 4 işlemleri, yani temel matematiği iyi bilmemiz lazım. Eğer buralarda o basit hataları yaparsak maalesef soruyu yanlış çözmüş oluyoruz. Eksi 2 çarpı eksi 1 2 arkadaşlar. Eksi 0 ile 2'yi çarparsan 0 olur. 2'den 0 çıktı 2. Yani A matrisinin determinantı nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 2'dir diyeceğiz. B'ye bakalım. Yani mutlak değer determinant B'yi soruyor. Şöyle 1, 0, eksi 1, eksi 1 diye yazıyoruz. Evet.
1 ile eksi 1'i çarpıyoruz. 1 çarpı eksi 1 eksi 0 çarpı eksi 1 diyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda 1 ile eksi 1'i çarparsan nedir? Eksi 1'dir. Eksi 0 ile neyi çarparsan çarp 0. Eksi 1'den 0 çıktı. Nedir arkadaşlar? Cevabımız gene eksi 1'dir. Evet, şurada C matrisinin determinantını bulalım. Hemen şöyle yazalım. 1, eksi 2, eksi 1, 2 diye yazalım. Evet, bunu direkt yapalım istiyorsanız, çarparak yapalım. 1 ile 2'yi çarparsanız 2'dir. Eksi, dikkat edin şimdi. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsan ne eder arkadaşlar? 2 eder. Eksi 2 ile eksi 1'i çarpıyorsun, 2 eder. 2'den 2 çıktı. Nedir arkadaşlar? 0'dır. C'nin determinantı neymiş? 0'dır. Şuraya tekrardan söylüyorum bakın. 1 ile 2'yi çarptık 2. Okey. Sonra eksiği normal formüldeki eksiği koydum. Şu 2 nereden geliyor? Bu 2 de şuradan geliyor. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptığınızda ne geliyor? 2 geliyor. Dolayısıyla 2'den 2 çıktığında da cevabımız nedir? 0'dır. Yani C'nin determinantı 0'dır. Evet, 2'ye 2 matris bu şekildedir. Tabi sınavda her zaman zor soru gelecek diye bir şey yok. Bilemezsiniz. Basit sorular da gelebilir. Yani zor soruların içinde böyle ufak hesaplamalar da olabilir. Ondan dolayı bu ufak hesaplamaları, temel formülleri, temel ifadeleri bilmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim 3'e 3 matrisin hesaplaması. <coughs> Özür dilerim. Sevgili arkadaşlar, 3'e 3 matriste gördüğünüz gibi bir kare matristir. Peki bunun hesaplaması nasıl? Bu bir basamak daha zordur ama çok aşırı derecede zor değildir. Şimdi yapacağınız olay şu. Bu A işte satırlar var gördüğünüz gibi. A1'ler, A2'ler, A3'ler, B ve C'ler. Şimdi burada şunu yapıyorsunuz. Şu iki satırı alttan devam ediyorsunuz. A1, B1 ve C1. Bakın şunun aynısını buraya yazdım. Sonra ikinci satırı da yazıyorsunuz. A2, B2 ve C2 diye yazdım. Evet, anlaşılmıştır umarım. Tekrardan söylüyorum. Tekrardan söylüyorum. Bu iki satırı aynen yazıyoruz. Bakın A1, B1, C1 aynen buraya yazıyorum. A2, B2, C2 aynen buraya yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar şuradan itibaren A1'den itibaren şu şekilde çarpıyorum.
Bunu da bu şekilde çarpıp şuraya yazıyorum. Şuraya yazıyorum. Ve bunu da bu şekilde yazıyorum. Çarpıp şuraya yazıyorum sonucunu. Daha sonra şunun çapraz olarak şunu çarpıyorum. C1, B2, A3. Sonra şu ifadeyi çarpıyorum ve şu ifadeyi çarpıp onların sonuçlarını da şuralara yazıyorum. Daha sonra buradakilerden, şurada bulunanlardan, şuradaki bulunanlardan diyelim ki buradaki bulunanlar ne olsun? İşte şu, şu, şu ve şunun toplamından ne olsun? Diyelim ki K olsun. Şuradaki toplam K olsun. Şuradaki toplamda ne olsun? L olsun. İşte bunun hesaplaması da şu şekilde. K'dan L'yi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. K eksi L'dir. Tekrardan söylüyorum. Tekrardan anlatıyorum. İlk iki satırı alta yazıyorsunuz. Sonra şurayı çarpıyorsunuz. Diyelim ki ne olsun? İşte harf vermek istemiyorum açıkçası. Şu şöyle bir nokta olsun. Şunları da çarpıyorsunuz. O da başka bir nokta. Şunları da çarpıyorsunuz. Bu da farklı bir nokta. Sonra şunları kendi içinde topluyorsunuz. Bakın şunları kendi içinde topluyorsunuz. Toplam ne olsun? K olsun. Sonra çapraz olarak şunu çarpıyorsunuz. Şuraya yazıyorsunuz. Çapraz olarak şunu çarpıyorsunuz. Şuraya yazıyorsunuz. Çapraz olarak şunu çarpıp şuraya yazıyorsunuz. Bunları da kendi içinde topluyorsunuz. Kendi içinde topluyorsunuz. Ve bu toplamda ne olsun? L olsun. İşte hesaplamamız determinant A dediği zaman da K'dan L'yi çıkart. Yani sağ taraftakilerden sol taraftakileri çıkartıyoruz. Sakın L'den K'yı çıkarsanız ne olur? Tam tersini bulmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar şuraları tekrar tekrar yazmak istemiyorum. Dediğim gibi şunları çarpıyorsunuz. Bakın şöyle çapraz. Bunları da çapraz. Buradakileri topluyorsunuz. Buradakileri kendi içinde topluyorsunuz. Ve bu sağdakilerden soldakileri çıkartıyoruz. Evet, hemen bir tane örnek üzerinden gösterelim biz bunu. Evet, determinant A'yı soruyor. Sevgili arkadaşlar, ben bunu normalde matris olarak vermiş, hemen determinant olarak uzatıyorum. Okey. Sonra ilk iki satırı aşağıya yazıyorum. 1, 2, 3. Sonra ikinci satırı da yazıyorum. 1, eksi 2 ve 0. Daha sonra ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Şunu biraz daha uzatalım şu determinantın çizgisini. Şimdi başlıyorum. Çapraz bakın. Şunu hop şöyle çarpıyorum. 1 eksi 2 ile çarparsak ne olur? Eksi 2 olur. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsan ne olur? 2 olur. Hop 2.
Sonra şunu çarpıyoruz. Şöyle. 1 kere 2 2. 2 kere 3 6. Hop, buraya yazdım. Eksi 2 ile eksi 1 ile 2'yi çarparsan eksi 2, 0 ile çarparsan 0. Hop. Bunları kendi içinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Ne dedik? Topluyoruz. Hop, topla. Ne etti? 2, 6, 0. Hop, 8 etti. Okey. Şimdi devam edelim. Şunu şöyle çarpıyoruz. 2 kere eksi 2 eksi 6. Eksi 6 ile eksi 1'i çarparsan 6 olur. 0 ile çarptığımızdan dolayı direkt ne olur? 0 olur. Hop. Eksi 2 şöyle bakın. Şöyle. Eksi 2 ile eksi 1 ile 2'yi çarparsan eksi 2. Eksi 2 ile 1'i çarparsan eksi 2 olur. Bunları da kendi içinde topluyorsunuz. Kendi içinde topluyorsunuz. Hop. 6, 0, 6. Eksi 2 ile toplarsanız ne olur burası da? 4 olur. He, diyor ki işte şuradakinden şuradakini ne yap diyor? Çıkar diyor. Yani cevabımız determinant A eşittir 8 eksi 4'ten cevabımız nedir arkadaşlar? 4'tür diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Çok zor değil. Yani tamamen 4 işlem. Yani çarpıyoruz. Bir de topluyoruz. Tabi toplarken işte gördüğünüz gibi eksi 2'ler karşımıza çıkar. Sıfırlar çıkar. Bunlara dikkat etmek zorundayız. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.